Sokak röportajlarının RTÜK tarafından artık çok daha ciddi incelemelere alınacağı açıklanmıştı. Özellikle seçim döneminde çok popülerdi. Bazı insanlar tutuklandı, gözaltına alındı. Çünkü sokak röportajı olunca insanlar orada söylediklerinin nerelere varabileceğini çok tahmin etmeden söylüyorlar ama internette bir şey yüklüyorsanız o yayılabiliyor gerçekten. Bugün de bir kadın söyledikleri yüzünden önce gözaltına alınmıştı, şimdi de tutuklanmış. Tüylü Mikrofon diye bir kanalda Instagram'ın kapatılmasıyla alakalı bir röportaj veriyor ve 2 dakikalık bir konuşması var. Ben buraya konuşmasının tamamını bırakamayacağım. Ancak Instagram yasağıyla alakalı bir soru soruluyor. O da resmen içini döküyor. Çok kısa bir bölümünü göstermek istiyorum. Ondan sonra beraber yorumlayalım.
Instagram yasağına ne diyorsunuz?
Ya şöyle bir şey, 21. yüzyılın göbeğinde kalkıp da parlamenter sistemden çıkıp koskoca bir Türkiye Cumhuriyeti'ne tek adama verirsek o da böyle babasının çiftliği gibi, ahırı gibi kullanır. Kendi Instagram'ı açık bir şekilde cuma mesajları yayınlıyor ve hatta bunu destekleyenler de var. Tabii ki kullanacak, tabii ki açacak diye. Yani insanlar bu birazcık şimdi bu dediğim yanlış da anlaşılabilir, başka yerlere de gidebilir, hiç umurumda değil. Yani elin arabı diye ben neden yas tutuyorum, beni ilgilendirmez. Şunu da söylemek istiyorum. Buradan destekleyenler olacak. Destekleyenlere de hiçbir şekilde kesilmesini de istemiyorum. Zekalısınız. Bütün özgürlük haklarınızı tek bir kişiye teslim ettiğiniz için ve Allah'tan da üstün tutup onu taptığınız için, hani bizlere atapotu falan diyorsunuz, ittapar diyorsunuz.
Şimdi kadının sert ifadelerine bakalım önce. Tabii burada koyamadığım bazı ifadeleri de var. Ben size söyleyeceğim. Bir tanesi Hamas lideri Haniye'ye elin arabı demesi. Elin arabı yüzünden ben niye yas tutacağım, niye Instagram kapatılıyor? İkincisi yine kadının Cumhurbaşkanına tüm bu yetkileri tek adama verirsek o da işte ahırı gibi kullanır ülkeyi demesi. Bu iki söylediği de problem olabilir ama bence asıl problem olan videonun devamında eğer siz bu yasakları destekliyorsanız o zaman zekalısınız diye bir hakarette bulunması. Size önce bunun hukuki tarafını söyleyeyim. TCK 216 şöyle diyor arkadaşlar. Halkın sosyal sınıf, ırk, mezhep veya bölge bakımından farklı özelliklere sahip bir kesimini diğer bir kesimi aleyhine kin ve düşmanlığa alenen tahrik eden kimse bu nedenle kamu güvenliği açısından açık ve yakın bir tehlikenin ortaya çıkması halinde 1 yıldan 3 yıla hapis cezası ile cezalandırılır. Halkı kin ve düşmanlığa sevk etme suçu zaten abartısız söylüyorum, herhangi bir insanın yapabileceği en ufak eleştiride, söyleyebileceği en ufak lafta bile kullanılabilecek çok ince sınırları olan bir hüküm ve burada zekalı dediği için belli bir kesme. Buradaki insanlar atıyorum deseler ki kardeşim bu kadın bize zekalı dedi, o yüzden biz onu linç etmek istiyoruz. O zaman kamu güvenliğini tehlikeye atmış oluyorsun. Yani işin hukuki boyutu bu şekilde. Tabii farklı avukat yorumları da olabilir. Yine soruşturmanın içeriğini bilmediğim için fikir yürütmeye çalışıyorum. Cumhurbaşkanına hakaret suçu da olabilir ya da ikisi birlikte de olabilir. Çünkü ben bir videomun başlığında Erdoğan'dan geri vites diye bir başlık attığımdan dolayı, ki bu olayı biraz daha abartı haline getirmek, bir haberi daha çekici kılmak amacıyla atılmış bir başlıktır. Sokak ağzıdır birazcık. Bana da soruşturma açılmıştı. Elin arabı ifadesinden soruşturma açılacağını düşünmüyorum. Çünkü el zaten yabancı demek. Arap zaten, adam Arap'tı. Ama günün sonunda bu kadın tutuklandı. Verdiği bir röportajdan ve söylediklerinden dolayı. Ben burada Sayın İçişleri Bakanımız Ali Yerlikaya'ya seslenmek istiyorum gerçekten. Ya insanlar hiç mi bir şey diyemeyecek? Hiç mi eleştiri yapamayacaklar? Hiçbir konu hakkında konuşamayacaklar mı? Zaten ifade özgürlüğü dediğimiz kavram belli bir kesim bir şeyden rahatsız olmasına rağmen onu söyleyen kişiyi korumaktır. Demokrasi dediğimiz kavram farklı fikirleri işitmektir. Tamam, kadının yaptığı eleştiriler sert ve bu arada kadına katılmadığım kısımlar var röportajda. Özellikle sokak köpekleri konusunda. Ama bu kadını tutuklamak sizce de çok ağır bir cezalandırma yöntemi değil mi? İşin realitesine döndüğümüzde başına bu tarz bir iş gelen insanlar genelde işte tutuklanıyorlar. Daha sonrasında birkaç gün ya da birkaç hafta, hadi diyelim birkaç ay hapiste kalıyorlar. Sonrasında bunlar sicillerine işlendiği için iltica hakkı elde edebiliyorlar farklı ifade özgürlüğünün tanındığı ülkelerde. Çünkü aynı konuşmayı siz Amerika'da ya da Avrupa'nın herhangi bir ülkesinde daha gelişmiş bir medeniyette yaptığınızda kimse sizinle ilgilenmez. Adam eleştiri yapmış derler ve geçerler. Bunları konuşabilirsiniz normal şartlar altında. Böyle insanlar da genelde ülkeyi çok sevmedikleri ya da hükümeti çok sevmedikleri için diyeyim, bu iltica haklarını kullanırlar, başka ülkelere giderler. Biz hem beyin göçüyle karşılaşmış oluruz, hem bir insanın hayatı kaydırılmış olur ama belki de orada daha mutlu da yaşayabilir, bilemiyorum ama genelde gidişler bu şekilde oluyor yani. Avrupa bir insan kazanmış olur. Totalde bu bizim hanemize eksi olarak yazar. Çünkü ifade özgürlüğü sıralamasında Türkiye düşmeye devam eder ve yurt dışındaki insanların bakış açısından da Türkiye özgürlüklerin olmadığı bir ülke olarak anılır. Yani senin buradan pozitif olarak çıkarımlayabileceğin hiçbir olay yok gerçekten. Totalde insan kaybediyorsun, özgürlükler sıralamasında geriye düşüyorsun ve hatta bu insanı tutukladığın için bu konuşmayı daha fazla kişinin dinlemesine sebep oluyorsun. Sana da negatif yazıyor yani. Bu eleştirileri daha fazla insan duydu şu anda. Ama tabii şunu da demek istiyorum. Mesela kadın kendini Kemalist olarak tanımlıyor büyük ihtimalle. Çünkü Ataput falan diyorlar bize dedi. Mesela o kafa yapısındaki insanlar da İslamcıların ifade özgürlüğünü savunacaksa ya da sağcıların, o zaman konuşsunlar abi. Yani bu kadın senin fikrinle aynı diye bu kadının ifade özgürlüğünü savunma. Bir insan vakti geldiğinde seninle aynı fikirde olmasa bile ifade özgürlüğünü savunabiliyorsan o zaman tutarlısındır. Ve ben bunu gerçekten yapıyorum. Bu kadın büyük ihtimalle çok fazla tutulmaz içeride ama yine de basın ve ifade özgürlüğü bağlamında içler acısı bir görsel sonuç olarak gördüğümde gerçekten üzüldüm. Ve dediğim gibi büyük ihtimalle videonun sonunda belli bir gruba karşı ettiği hakaret yüzünden bence şu anda tutuklandı. Olay kısaca böyle arkadaşlar. Benim de fikirlerim bu yönde. Dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.